Evet.
Cezaevinde yazdığınız şiiri de çok kısa bir iki e, mısrada sizden alalım.
Tabii cezaevinin kendine has bir atmosferi var. Bütün buradaki şeyler cezaevinin o duygusal ortamı içerisinde bunlar hep kaleme alınıyor.
Kitabınız da yakında çıkacak galiba, değil mi? Sizin ne zaman çıkacak onu da söyleyelim.
İnşallah dört Nisan'dan önce çıkarmaya çalışacağız.
dört Nisan'dan önce.
Evet.
Peki, buyurun.
Basit bir dairedir içinde varlığımız. Her seherde bir umut başlar taptaze. Vurulurken kelepçeler bileklerimizde bir hoş, esaret rahminde günler hürriyete gebe. Hürriyet sekiz harftir maddede, mananın idraki körelmiş, gülüşümüz boş. Bir aşina yüz ararsın kabinlerde, gelenler utanma belasınadır. Zindan öldürücü bir çark, çarkta ezilen ben, bendeki ben çarkta kaybolmuş. Yükselir, yükselir yıkılası duvar acımasız, örmüştür ağını bin belada her dert. Yılan, çiyan, akrep, zehrini döker bilinmez. Gün gelir idrak durur. Gayeye inat, gayede toplanmıştır zehrin panzehiri. Gaye, gaye dualarla kaim, fert vesile. Riya fertten gelir, yıkar yıktığınca. Bir sahte gülüş, bakarsın ardından, güneş ısıtmaz, soğuk üşütmez, donmuştur kan. Beyin şekildir, akıl safsata, bu şahıs çok bilmiş, vefa enayiliktir mapus damında. Duvar engeldir otuz metrede, aşılmaz mania. Demir duvarla bir olmuş su buz. Ağaçta bir serçe cıvıltısı kıskandığım melodi, ancak onu anlar kalmışsa insanlığımız. Yüz yüzedir yüzlercesi, yüzlerde kin, yüzler kalın çizgilerle kaplı gençliğe inat. Gençlik törpülenir bu çizgilerde, beyin zonk zonk. Damarlar kabarır bir lafta, laf dokunmasın. Can üç beş kuruştur bir aletin ucunda, alet cana bedeldir kat kat. İnsan burada bir mezar taşıdır yazısız. Fatiha okunur taşında mezara. Ömür geçer gün be gün duasız, fatihasız. İnkar başlar kiminde tevekkülle karışık. Mana körelir riyada, riya insandan, insanda bulur gayeyi, insandır gayesiz. Ruhsuz bir madde olur zamanın örmesinde. Zaman acımasızdır taş duvarlara eş. Zaman yer, zaman bitirir, zaman manasız. Ama insan da çıkar buradan evliyaya eş. Ama insan da çıkar buradan evliyaya eş.
Muhsin Yazıcıoğlu'nu evvela on iki Eylül öncesinde cezaevlerinde enterne etmek istediler. Pek çok kumpaslar kuruldu. Pek çok oyunlar oynandı. Bir olay var, bir hadise var. Bu hadisenin faili olması üst, isteniliyor, üst, üstlenmesi isteniliyor. O cezaevinde yattığı sıralarda olmuş bir olay. Ve onu işaretliyor. Diyor ki bu olayı ben yaptım. İşte Muhsin Yazıcıoğlu silah verdi. İşte bana araba verdi, resmini verdi, gösterdi. Ben de gittim o işi yerine getirdim, öldürdüm adamı. Ondan sonra da silahı da götürdüm, tekrar Muhsin Başkan'a verdim diye bir el yazısıyla ifadesini alıyorlar. Bir gün Mamak cezaevindeyiz. Askeri cezaevinde anons, mahkemecilerin anonsu, mahkemeye gideceklerin anonsu yapılıyor. Rahmetli ile görüştük, beraber kelepçelendik, şeye bindik, cezaevi arabasına mahkemeye gidiyoruz duruşmaya. Dedim ki hayırdır başkan, ne zaman geldin, seni ne zaman tuttular, neyin nesi, sen neden buradasın falan. Ya dedi sorma dedi, bizim dedi Durmuş Ali var ya Keçiören'de, şey Seyran Bağları'nda, evet Atasever. O dedi işte onun ifadesini almışlar, çok işkence yapmışlar çocuğa. Filan olay dedi Muhsin Yazıcıoğlu bana talimat verdi, silah verdi, işte resim verdi, git bunu e, infaz et diye dedi. Dedim ki başkanım o olayın olduğunda e, Durmuş Ali cezaevindeydi. Şeyde değildi. Yapma ya dedi. Tabii dedim. O dedim cezaevindeydi kesin. Ben çok iyi biliyorum. O zaman da cezaevi başkanlığı falan yapıyorum. Koğuşun birinde. İyi ki söyledim bunu dedi. E, savcı içeri girince demiş ki yaktım çırağını Muhsin Yazıcıoğlu demiş. Eliyle de böyle yapmış. Yaktım çırağını Muhsin Yazıcıoğlu demiş. Eliyle de böyle yapmış. Ondan sonra demiş ki sen demiş işte filancaya silah vermişsin, resim vermişsin, işte e, hedef göstermişsin. O da gidip onu infaz etmiş. Da el yazısı ifadesi. Muhsin Başkan kendisinden son derece emin. Demiş ki bu kadar bir kumpasın içerisinde savcı olarak siz bari düşmeyin. Siz bari böyle bir oyunun, böyle bir tezgahın aleti olmayın sayın savcı demiş. <clears throat> Böyle deyince tabii savcı şaşırıyor. O çocuk, size ifade veren çocuk, bu olay olduğunda Ulucanlar cezaevinde ikinci koğuşta yatıyor. Gidin cezaevi kayıtlarına bakın, adliye kayıtlarına bakın. Ondan sonra o çocuğun ifadesinin doğru olup olmadığını araştırın. Bir devletin namusu adalettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin namusu on senedir Keş dağlarının altında, karlar altında yatmaktadır. Bu karları kaldırmak da bugünkü devlet yöneticilerine düşmektedir, adalet müessesesine düşmektedir. Toplumun adalet duygusu zayıflarsa o ülkede kaos başlar. Biz burada Muhsin Yazıcıoğlu'nun adaletinin, davasının adil bir şekilde tecelli etmesi için buradayız. Kimseyle bir hesabımız yok.
Dünya ve ahiret görüşü olarak Marksist felsefeye, komünizm ideolojisine karşıydık. Ama bizim sadece salt komünizme karşı olmak için ülkücü olmak çok sığ kalırdı, çok yavan kalırdı, çok anlamsız kalırdı. Komünizmle mücadele için, komünizmle mücadele esasen kapitalist dünyanın bir mücadele şekli olmak iktiza ederdi. Bizim için esas olan Rızayı Bari'ydi. Bizim esas olan Nizam-ı Alem davasıydı. Bizim için esas olan İlahi Kelimetullah davasıydı. İşte bu duyguları, bu kavramları ülkücü hareketin özüyle, hareket noktası, çıkış noktasıyla özdeştiren ve onlara ona yeni bir ruh, yeni bir hareket noktasına getiren, kanımız aksa da zafer İslam'ın diye kendisini o ideolojiyi sloganlaştırabileceğimiz, çağrımız İslam'da dirilişedir sloganıyla bu hareketi özdeştirebileceğimiz bir noktaya getiren ekibin başında ve en önemli figürlerinden bir tanesi de rahmetli cennet mekan Muhsin Yazıcıoğlu'ydu.
Adını sözle devletten yana olup millete dayatma yapanlarla beraber olmayacağız.
Teşekkür ediyorum. Gizli oylama yapılsın diyenlerin işaretlerini alabilir miyim? Gizli oyla, gizli oyla. Bakın arkadaşlar, kameralar lütfen çekin. Gizli oyla yapılmasını isteyen bir tane delege el kaldırmıyor. İşari oyla yapılmasına karar verilmiştir.
Evet arkadaşlar, sakin olalım. Evet arkadaşlar, sakin olalım lütfen. Rica ediyoruz.
Sayılmayız parmak ile, hay hay tükenmeyiz kırmak ile. Hey canım, hey canım, tükenmeyiz kırmak ile. Eyvallah, hey hey dost. Taşramızdan sormak ile, hay hay kimse bilmez ahvalimiz. Hey canım, hey canım, kimse bilmez ahvalimiz. Eyvallah, Hey dost. Muhyi sana olan himmet, hay hay aşık isen cana minnet, hey canım, hey canım, aşık isen cana minnet, eyvallah, hey hey dost. Elif al.